Uwu, uwu, uwu.
Bu sefer yapmayacağım.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte
Tamam yapıyorum.
Minecraft'ın
Lalalalalalala.
bilmediğimiz bilmem kaçıncı bölümdeyiz. Bir de yanımızda Mal İsmail var.
Teşekkürler.
Benden önce onu duydunuz ama.
Ne alakası var oğlum? Konuşmadım bile.
İşte ben bugün etrafı düzleştirmeyi düşünüyorum da bu gerizekalı diyor ki işte yok kankanla mı uğraşacaksın falan diyor.
Dostlar ben bence haklıyım yani. Ben şimdi gideceğim, alacağım elime küreği, sabah akşam blok kıracağım. Oldu paşa.
Sabah akşam sanki gerçekte sabah akşam oluyor. <laughs>
Olsun kanka yani. Minecraft oynuyorum yani. Ben gerçekçi bir adam olduğum için.
Gerçekçi bir adamsa. Bak şimdi bizden önceki insanlar ne yapmış?
Yapmayacağım öyle bir şey.
Beni dinle.
Bizdeki Minecraft'ta mı yoksa şey gerçek hayatta
Gerçek hayatta ne yapmış? İlk önce etrafı düzleştirmiş.
mı? Tamam da onlar yapmak zorundaymış.
Sonra ev yapmış.
Ben zorunda değilim.
Hayır zorundasın. Abi biz belki çocuklarımız olacak.
<laughs> Değilim, nasıl değilim?
Ben seni böyle yatıracağım.
Ya siktir git. <laughs> Bekle, Minecraft. Totem farmı.
Totem.
Ananı dur. Totem işte oğlum.
Tamam aklımda öyle kaldı diyorum. <laughs>
Bak mesela bu farm yaparsak var ya uf.
İsmail.
Ne ya? Oh my god bağlamış.
Ak aklın orada kalmış totem farmı diyorsun ya.
He. <laughs> Kanka ben yine bir sıçmaya gideyim geleyim ya.
Oh.
Kanka ne yapayım?
Afiyet olsun. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafı düzleştireceğim. Yani düzleştirmek dediğim de aslında düzenlemek. Yani uyumlu yapmak. Mesela burası ne abicim? Burası niye açık? Yani burayı kim açmış böyle? Şuraya mesela bir tane totem bırak. Totem. Sağ olsun. Ağzımıza alıştı. Şu şekilde kapatacağım.
10 saniye.
Fark etmez.
<laughs> Fark etmedi.
Hadi uyu.
Geliyorum. Bu sefer ilk sen gitmişsin. Aşkım ya.
Bu sefer arkam dönük kalkmamam lazım. Heh, şimdi senin arkan dönük. Aaaa! <laughs> Kaç.
Biraz fazla bağırdım.
Oğlum sen benim karıya mı dokunuyorsun lan? Amına. Karımı rahat bırak. Yavrum. Oğlum acaba harbi Instagram verirler mi ya bu sesle falan filan filan.
Çok kasma kendini.
Şöyle bak şimdi.
Ben olsam öyle derdim.
Valorant'tayım. Ben de şöyle derdim hemen.
Shut up bitch.
<laughs>
Böyle yapardım. Oğlum bu şey lan. İsmet Bey. Ananamın şurayı kapat. Heh, İsmet RG'nin küçük bir tane oğlu vardı ya. Biliyor musun sen onu?
Anlamıyorum ki dediklerini.
Onun sesi. İsmet RG var ya.
İsmet RG mi?
İsmet RG.
E,
Aynen. İşte onun çocuğu yani. Yani Minecraft'taki.
aynen.
Oğlum harbi lan böyle sesini açıyorsun ya. Beynin duruyor. Konuşamıyorum.
<laughs>
Allah aşkına. Bak. Şu an konuşmayı unuttum. Kafam güzel oldu lan ya.
İsmail benim hala kafam güzel var ya. Kafam bir şişmiş İsmail var ya.
E sen salaksın, nasıl bunu bitiriyorsun öyle ya?
<laughs> Kanka ne bileyim ya. Emin Emin'i biliyor mu bilmiyorum.
Emin yok.
Var ya 2008'li.
He, o mu? Ay, o zaman tamam.
Gara gara ga. Easy motherfucker.
Bak şey, bak şey.
<laughs>
Tamam.
Master şey yapacaksın.
Oğlum çok güzel lan bu.
<laughs> Adamın VS çağıracak böyle seni.
Evet.
Yeniyorum böyle ses açıyor. <laughs>
Burada bir tane daha şey vardı. Bu neymiş? Aha işte benim geldi. Kızları böyle düşüreceğiz. Bak şimdi gel gel, hemen yapıyoruz, hemen yapıyoruz, bak gel.
Sesi bir de kalınlaştır. Dur mesela dur bir.
Sen şimdi burada dur burada. Mesela ben uzaktan geleceğim, tamam mı?
Hayır. Hayır dur ben mesela şurada oturmuş elimde telefon. Telefon ne olsun, su olsun.
Evet. Ha, oo. <laughs> Telefona bakma oğlum. Telefona bakmak zorunda değilsin ya.
Ben burada durdum. Ben kız neden kız oluyorsam bilmiyorum. <laughs>
Allah Allah, bir şey olmaz. Reels'i ben yapacağım oğlum. <laughs>
Ha, oturuyorum burada.
Bekle dur, geleceğim şimdi.
Şu sesle geleceğim. Şu an sesim şey değil mi? O kalın tonlu.
Evet.
Heh, tamam. <chuckles> Dur bekle. Bir dakika gülüyorum. Heh. <clears throat> Gülme. Selam. Ne haber?
Çık git başımdan. Sapık.
Amına kodum böyle yapmaman lazım. <laughs> Bekle ben şöyle bir cümle kuracağım. Herkesin kalbi solda. Heh, tamam. Bak geliyorum şimdi. Selam güzellik. Herkesin kalbi soldadır. Benim kalbim sende. Çok iyiydi. <laughs>
<laughs> Bu arada bu cümleyi kullansınlar he. Bak, herkesin kalbi solda, benimki ise sen de güzelim.
<laughs> Bir de yine efekt veriyor ya.
<chuckles> Oğlum çok iyiyim ya.
Mesela bunu hiç bir kıza söyledin mi?
Evet.
Kime?
Anneme. <chuckles> Yo söyleyecektim normalde.
<laughs>
Şöyle oldu. Herkesin kalbi soldadır benim <laughs> böyle oldu. <chuckles>
Aynen aynen. O da,
İşte öyle kardeşim yani. Ben de seni seviyorum falan filan falan filan falan filan.
o da bu hissi yaşıyor değil mi?
<chuckles> Oğlum ses çok iyi ya. Ben bunu buldum iyi oldu. Ben bunları ters yaparım. Oh.
Ben o sözden sonra şortlusun.
Ben bunu at bu arada. <chuckles> Bana da at.
Açacaksın zaten.
Bakayım başka ne var?
Alırsın sen oradan.
Bu ne? İyi bu ne ya? Geç.
Korktum oğlum.
<chuckles>
<laughs> Sebepsiz yere korktum.
Here we go. Money talk.
Ha, Money Talk mu bu? Ya kim gülüyor lan?
Bunun gibi bir şey mi?
Biri gülüyor da sen gülüyorsun sandım bir anda. <laughs>
<chuckles> Yok la. <chuckles>
Aha. Hı. İs.
Mağaraya girdik arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Aa!
Ne yapacağız? Bu neymiş?
I don't take no shit from anyone.
Bu ne amına? Bu neydi oğlum? Abrakadabra. <chuckles> Ki konuşamadım. Abrakadabra.
Adabra kadabra.
<chuckles> Ya dur ya. Manitam arıyor ya. Tamam daha bir tane. Bu neymiş? <chuckles> Bu ölünce bunu açacaksın. <chuckles>
Ama şey bunun hali var ya. Dırırırın, dıdım oluyor ya.
He, he ya o daha güzel olurdu.
O o olsaydı çok iyi olurdu. Aa bak bir tane daha yaparız aslında. Sen geleceksin açılacaksın bana, ben seni reddedeceğim.
Aa, evet evet hadi yapalım. <chuckles> Hadi yapalım. Bekle şu bitsin.
<laughs>
Heh. Hadi yapalım hadi.
Kanka hüzünlü bir şekilde böyle eğilerek aşağı doğru şöyle gitsene.
Yaşasın.
Allah için.
Evet hadi yapacağım. <laughs> Yine burada otur. Tamam mı?
<laughs> Dur gülmemem lazım.
Ciddi ciddi ol.
Dur.
Tamam mı? <chuckles> Selam. Tanışabilir miyiz güzellik?
Hayır. Sapık, pislik.
<chuckles> Şimdi bekle.
Aa.
Şu yağmacıları öldüreyim geliyorum güzellik.
Aşkım bunları senin için öldüreceğim aşkım. Her şey sonsuz aşkımız için. Tarlayı bozdular şerefsizler. Hadi bitir.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Bu bölümde de
Hayır oğlum durmamız lazım. Gel böyle durmamız lazım.
bende çiçek yok.
Al yavrum. Anan babanı. Hı.
Dur oğlum, ne yapacağım? Boşluğu mu çek? <laughs>
<laughs> Buraya mı çekeceğim? Nereye çekeceğim bilmiyorum ki.
Elimizde çiçeklerle duralım.
Bu ne? Bu ne oğlum bunlar ne kadar değişik sesler.
Neyse arkadaşlar.
<laughs> Bugünkü video bu kadardı.
<laughs> Bugünkü video bu kadar. Bu kadar.
It's the motherfucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Gaza geldim lan. Oh yeah, Snoop Dogg.
İşte burada düzleştirdik. Burayı dehşet düzleştirdik. Yani siz destek etseniz de etmeseniz de <laughs> biz buraya şato yapacağız.
Özellikle de ben yapacağım.
Ama siz yine desteklerinizi esirgemeyin. Sonuçta emek var.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İsmail size öpücüğü varmış.
Hemen durun şöyle. Bekle bir dakika bir dakika. Hemen şarkımı açacağım ama bekle. Size son sözümü söyleyip gideceğim.
Aynen. F1'desin.
Ne desem ki bilemedim şimdi. Heh. Güzelliğiniz yüzünüzse. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi ki. Neyse bu sesi açalım sonra bırakalım.
Uwu, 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 uwu.
<chuckles>